Eğer bir gün benim seni sevdiğim kadar sen de birini seversen, işte o zaman beni hatırla, olur mu? İşte o zaman kalbinin ritmine bak, gökyüzünü izle. Durup dinle martıların dalga sesleri eşliğinde ve düşün. Eğer kulağına gelen sesler rahatlatmıyorsa seni, beni hatırla, olur mu? Güne başladığın o saatlerde merakla beklediğin özlem dolu bir ses duyamıyorsan beni hatırla. Dört duvar içindeyken, sayarken yalnızlığı ve ondaki sensizliği solurken nefesin, beni hatırla, olur mu? Bir şarkı dinlediğinde kaplıyorsa yüreğini bir hüzün, beni hatırla. Beni hatırla yastığınla buluştuğun o an, uyumak için cebelleştiğinde ve aklından çıkmayan onunla daldığında hayallere, beni hatırla. Olur mu? Beni hatırla nefesin daraldığında, karardığında gözlerin ve beyaz ışığa yaklaştığında bedenin, bu dünyada seni ölümüne seven biri olduğunu unutma. Beni hatırla. Olur mu?